Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Unbestimmte und Negativartikel im Genitiv yani belirsiz ve olumsuz artikeli genitif yani isim tamlamasında göreceğiz. Öncelikle yine cümle örneklerimizden başlayalım. Eine Freundin eines Freundes, bir erkek arkadaşın bir arkadaşı ya da eine Freundin keines Freundes, hiçbir erkek arkadaşın bir arkadaşı, yani arkadaşın olmaması ya da das Haus einer Nachbarin, bir komşunun evi, das Haus keiner Nachbarin, yani hiçbir komşunun evi. Üçüncüsü die Bedeutung eines Wortes, yani bir kelimenin anlamı ve die Bedeutung keines Wortes, hiçbir kelimenin anlamı. Dördüncüsü die Bedingungen von den Arbeitsplätzen, yani çalışma yerlerinin, iş yerlerinin koşulları ve die Bedingungen keiner Arbeitsplätzen, hiçbir iş yerinin çalışma koşulları. Şimdi ise detaylı bir şekilde inceleyelim cümlelerimizi. Unbestimmter und Negativartikel im Genitiv. Birincisi yukarıdaki cümlelerimizin aynısı olacak. Eine Freundin eines Freundes ist nicht meine Freundin. Yani şurada arkadaşlar neydi? Der Freund normalde der artikelimiz ve ne oldu genitifte des'e ve belirsizinde eines'e dönüştü. Ve bizim bu kelimemiz D ile bittiği için kelimemizin sonuna ise s getirdik. Yani bir erkek arkadaşın, hani ın, in anlamını veriyor genitif. Bir erkek arkadaşın bir kız arkadaşı ist nicht meine Freundin. Benim kız arkadaşım değildir. Diğer olumsuzu ise keine Freund, eine Freundin keines Freundes ist meine Freundin. Yani ne yaptık burada? Der artikelli isimlerimizin olumsuzu nominatif durumda kein, yani kein'di ve der des'e dönüştüğü için oradaki dönüşümü biz buraya ekledik. Keines ve kelimemizin sonuna yine s'i getirdik ve anlamı ise hiçbir erkek arkadaşım bir arkadaşı benim arkadaşım değildir. Şimdi burada ise kein zaten olumsuz olduğu için biz tekrardan şu bölümleri nicht falan eklemedik. Yukarıda da tam olarak bunu göstermeye çalıştım. Yukarıda çünkü belirsizde eines'i kullandık, yani belirliydi ama bir erkek arkadaşın kız arkadaşı benim arkadaşım değildir. Yani buradaki kullanım ile cümlemizin yapısına baktığımızda alttaki kullanımın anlamı aynı oldu. Yukarıda nicht'i kullanırken burada kein olduğu için biz nicht'i kullanmaya gerek duymadık. Gelelim ikinci cümlemize. Das Haus einer Nachbarin gefällt mir nicht. Yani ne oldu? Die Nachbarin kadın komşu ve die artikelli isimlerimiz genitivde der'e dönüştü. Belirsizi einer şeklinde, hani ein der D'sini attık. Einer şeklinde yaptık kısaltmasını ve kelimemizin sonuna hiçbir şey getirmedik. Bir kadın komşunun evi benim hoşuma gitmiyor. Gefallen hoşa gitmek ve gefallen'dan sonra kimin hoşuna gidiyor ya da gitmiyorsa biz datifini kullanıyoruz. Yine aynı anlamı nasıl vereceğiz? Das Haus keiner Nachbarin gefällt mir. Yani komşunun evi benim hoşuma gitmiyor. Burada ise kein ve kein'dan sonra die artikelimiz genitivde D'ye dönüştüğü için kein'dan sonrasında oradaki er'i ekledik. Keiner Nachbarin ve anlamı yukarıdakinin aynısı oldu. Gelelim üçüncü cümlemize. Die Bedeutung eines Wortes verwende ich nicht in den Sätzen. Yani das Wort ne oldu? Das artikelimiz bizim genitivde des'e, belirsizinde eines'e ve Wort kelimemiz, ismimiz tek heceli olduğu için kelimemizin sonuna s ekledik. Yani bir kelimenin anlamını ben cümle içerisinde cümlelerde kullanmıyorum. Verwenden, kullanmak. Gelelim şimdi olumsuzu nasıl yapacağız? Die Bedeutung keines Wortes verwende ich in den Sätzen. Yani ben cümlelerde hiçbir kelimenin anlamını kullanmıyorum. Burada kein'i kullanmış olmamız cümlemizin olumsuz olmasına sebebiyet verdi ve das genitivde des'e dönüştü ve olumsuzunu yaparken hani normalde kein, das Artikel isimlerimize nominativde kein diyoruz ama o dönüşümü biz kein'dan sonrasına eklemek zorundayız ve keines şeklinde yapıyoruz. Gelelim dördüncüsüne. Die Bedingungen von Arbeitsplätzen mag ich nicht so gut. Yani iş yerlerinin koşullarını ben o kadar da beğenmiyorum olarak kullandık. Burada çoğul kelimelerimizde bir diyemediğimiz için biz bunu von ile sağlayacağız ve von'dan sonrasına datif geldiğini unutmayacağız ve çoğul kelimelerimizin datif formunda kelimemizin sonuna ne ekleyeceğiz. Şimdi olumsuzu nasıl yapacağız ona bakalım. Die Bedingungen keiner Arbeitsplätze mag ich so gut olarak ve die artikelimiz genitivde aynı tekilinde olduğu gibi der'e dönüşüyor. Şimdi yukarıda einer'i kullanamamışken biz aşağıda olumsuzunda keiner şeklinde yapabiliyoruz. Buna dikkat edelim. Yani iş yerlerinin çalışma koşullarını sevmiyorum anlamında. Bir de yukarıda biz ne yapmıştık? Von'u kullandık. Von'dan sonra datif demiştik ve datifte çoğul kelimelerimizin sonuna en getirmiştik. Ama genitif formda ise keiner Arbeitsplätzen yani nesini eklemedik. Yalnızca Arbeitsplätze, bu ayrıntıya da dikkat edelim.
Gelelim beşinci cümlemize. Der Name einer Hauptstadt einer Stadt ist Ankara. Zincirleme isim tamlaması. Yani bir şehrin başke bir başkentinin ismi Ankara'dır şeklinde birazcık anlamsız olmuş olabilir ama zincirleme isim tamlamasında nasıl yaparız göstermek istedim. Altıncısına bakalım. Die Meinungen von Teilnehmern in einem Sprachkurs sind mir wichtig. Yani bir dil kursundaki katılımcıların düşünceleri mir benim için, bana ama biz benim için şeklinde çeviriyoruz. Benim için önemlidir. Burada die Meinungen dedik. Düşünceler, sonrasında von ekledik. Von'dan sonra datifi unutmuyoruz. Der Teilnehmer, die Teilnehmer hem tekili hem çoğulu aynı. Yalnızca die olduğunda yani çoğulu olduğunda kelimenin sonuna datif formda en'i ekliyoruz. Gelelim yedinci cümle örneğimize. Die Freundschaft des Besitzers eines Auto bleibt endlos. Yani bir arabanın sahibinin arkadaşlığı sonsuza kadar kalır anlamında kullandık. Ve sekizinci cümlemiz Die Schönheit einer Farbe einer Bluse mag ich. Bir bluzun bir renginin güzelliği hoşuma gidiyor şeklinde yaptık. Şimdi ise ayrıntılı bir şekilde bakalım. Genus dedik, maskülin, feminin, nötral, plural, plural nominatifde ne oluyordu? Der artikel isimlerimiz ein, olumsuzu kein, feminin eine, keiner, nötral ein, kein, pluralde bir diyemiyoruz ve olumsuzunda keine. Genitivinde ise der ya da eines ve kelimemizin sonuna s ya da s, olumsuzunda keines ve kelimemizin sonuna s ya da s. Feminin genitivde belirsizi einer, olumsuzu keiner, nötral genitivde eines, kelimenin sonuna s ya da s ve olumsuzunda keines ve kelimemizin sonuna s ya da s ve pluralde bir diyemeyeceğimizden dolayı biz bu belirsizliği von ile sağlıyoruz ve von'dan sonra datif kullanıyoruz. Ama biz olumsuzunda ise keiner şeklinde yapabiliyoruz. Şimdi bir toparlayalım. Biz bu videomuzda hem belirsiz article'larla hem de olumsuz article'larla genitif formu nasıl yaparız onlara baktık. Yeterince bol bir şekilde ise cümle örneklerimize yer verdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.